Geliyor Yaklaşmakta Olan kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda bilinmeyen Max Payne filmi ve oyun sektörüne bomba gibi düşen Max Payne 1 ve 2'nin yeniden yapımları hakkında konuşacağım. Şimdi GO tarzıyla videomuza geçelim. Max Payne oyunlarını A'dan Z'ye çoğu oyuncu oynamıştır ya da oyun hakkında duyumlar almışlardır. Peki Max Payne'in film olduğunu biliyor muydunuz? Evet, 2008 yılında Mark Wahlberg tarafından canlandırılan Max Payne izleyiciler tarafından pek beğenilmemiş olacak ki filmin adını bile duymadınız belki de. Bunun nedeni arkadaşlar oyunu tam anlamıyla filme aktaramamış olmaları ve izleyicileri memnun edememiş olmalarıdır. Peki izleyiciler neden mutlu olmadı? Çünkü arkadaşlar filmde önemli karakterlerin birçoğu yoktu. Örneğin Vladimir Lem karakterini söylemek mümkün. Vladimir Lem'i söylememin nedeni gerçekten akıllı kalıcı bir karakter olmasından dolayı söyledim arkadaşlar. Bu karakterleri koymayınca oyunun işleyişi filme yansımıyor tabii ki. Sonrasında senaryoda birkaç değişiklik yapıp Max Payne oyunda örneğin narkotik büroda çalışması gerekirken filmde faili meçhul bürosunda çalışıyor. Bu takım değişiklikler izleyicileri pek memnun bırakmıyor tabii ki. Benim açımdan olay ise Max Payne'i gerçekten çok sevdiğim için izlenebilecek bir film diye düşünmekteyim. Filmin bende en acı bıraktığı tat ise olayların çok hızlı gerçekleşmesi ve bu sırada olaylar gerçekleşirken aksiyonun çok yetersiz oluşu arkadaşlar. Filmde bir saat civarı bir süreye geçirmeye başladığınızda aksiyon yavaştan başlıyor. Sonrasında da zaten tam aksiyon başladı derken film bitmiş oluyor. Aksiyon işini filme iyi yedirememişler. John Wick ayarında bir aksiyon olmalıydı ki en azından Max Payne havasını yansıtabilmiş olurdu. Koskoca filmde iki sahnede Max Payne'in ağır çekim atışı mevcuttu arkadaşlar. Bunları değerlendirince Max Payne filmi beklenilen beklentiyi karşılayamıyor. Ancak izlenemeyecek kadar da kötü bir film değil. Max Payne hatırına izlenilebilecek bir film olduğunu düşünüyorum. Oyuncu kadrosu hatırı sayılır başarılı oyunculardan oluşuyor. Max Payne'i Mark Wahlberg, Mona Sax'ı Mila Kunis, Jim Braver'ı Ludacris gibi başarılı aktörler canlandırırken ortaya çok da tutulmayan bir oyunun filmi çıkmış oluyor. Tartışılan bir konu daha, Max Payne Valkyrie adındaki uyuşturucu maddeyi kullandığında kanatlı yaratıklar görüyor. Bunun nedeni de kullandığı uyuşturucunun izleyicilere geçmesi açısından böyle bir yola başvurmuşlar. Ancak o da ellerinde patlamış. Geçmiş sahnelere dönüşlerini beğendim. Mark Wahlberg'in ve Mila Kunis'in oyunculuklarını beğendim. Max Payne karakterini iyi canlandırdığını düşünüyorum. Filmin bitişinde son bir sahnede filmin devamının gelebileceğini gösteren bir sahne koymuşlar. Ancak film başarısız olunca ikinci film falan gelmeyecek belli ki. Max Payne filmi aksiyon, macera ve suç türünde bir film olup IMDb'si de 10 üzerinden 5.3'tür. Boş zamanınız varsa Max Payne'i de seviyorsanız çok beklentiye girmeden izlemenizi öneriyorum. Şimdi GO film değerlendirmemize geçelim. Max Payne filmi artıları: oyunculuklar yeterli düzeyde, oyunun atmosferini hissettiriyor, geçmişe geçiş sahneleri güzeldi. Max Payne filmi eksileri: senaryo iyi işlenilmemiş, aksiyon sahneleri yetersiz, olay örgüsü oldu bittiye getirilmiş. GO film değerlendirmemizin sonucunda Max Payne filmi izlenilesi değerlendirmesini alıyor. Şimdi gelelim geçen Max Payne oyunları ile ilgili videomda Rockstar'a içten dileklerimi göndermiştim. O videoyu da sağ üst köşeden kartlar kısmından izleyebilirsiniz. O videoda ilk iki oyunu Steam'den neden kaldırıyorsunuz be arkadaş diye sistemimi dile getirerek anlatmıştım. Aradan 2 hafta geçmeden Max Payne 1 ve 2'nin yeniden yapımlarının geleceği açıklandı. Bu iki oyun yeni nesil Konsollara ve bilgisayara gelecek arkadaşlar. Bu durumun en sevindirici olayı ise ilk iki oyunu geliştiren Remedy şirketinin Rockstar Games ile anlaşarak oyunları yeniden yapacaklarını söylemiş olmaları. GTA üçlemesinin yeniden düzenlenmesi çöp gibi olduğu için burada Remedy şirketi garantisi var diyebiliriz. Remedy'nin oyunlarını oynayanlar nasıl kaliteli işler başardıklarını ve adlarından nasıl bahsettirdiklerini bilirler. O yüzden bu haber sevindirici bir haber. Ancak bir yandan da oyun sektöründe her şey artık yok yeniden yapım, yok yeniden düzenleme adı altında biz oyuncuları bir nevi sömürüyorlar arkadaşlar. Çünkü oyun sektörü artık kısır döngüye mi girdi, ne olduysa 5 şirketin 6'sı bu işe girişmeye başladı. Nasılsa ellerinde hazır bir oyun var. Az grafiklerini yükselt ya da bazı belli başlı yerlerine değişiklik yap, piyasaya yeniden sür. Ne güzel iş arkadaşlar. Bu yeniden yapım ve yeniden düzenleme oyunları hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Belki bu yeniden yapım olayı tutarsa Max Payne 4 de bir yerden çıkıp bizi sevindirebilir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone değilseniz abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayınız. Sizin destekleriniz gerçekten çok önemli. Büyüyüp gelişmemizi ve daha kaliteli videolar yapmamızı istiyorsanız lütfen eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza Geliyor Yaklaşmakta Olan kanalını önerin ve paylaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.